Öncelikle merhabalar, esenlikler dilerim. Katılımcıları ve dinleyicileri saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere çalıştayımız Çamlıhemşin'de olacaktı. Ne yazık ki Covid-19 salgını nedeniyle yapılamadı. Yani ileri tarihe atılarak günümüze kadar geldi. Bu süreç zarfında daha önce katılımcı konuşmacı olarak Gökçe Yükselen Peler hocamız katılacaktı Çamlıhemşin'de. Ne yazık ki şu anda 20 güne yakın yoğun bakımda korona tedavisi görmektedir. Yani onu da en kısa zamanda aramıza dönmesini umut ediyoruz. Şimdi aslında benim konum çok uzun ve süreç çok uzun ve dakika az. Ben kısa olarak özetlemeye çalışacağım. Ne kadar kısa olarak özetlenebilecek bilmiyorum ama özetlemeye çalışacağım. Şimdi ekran paylaşmayı yapayım. Hemen. Berkant Hocam, ekran paylaşıldı mı?
Tamam, şu anda ekran paylaşıldı. Sunumunuza devam edebilirsiniz.
Berkant Hocam, sesim geliyor mu şu anda?
Şu an benim sesim geliyor mu? Şu anda sunum paylaşıldı. Bir problem.
Evet, şu anda galiba tamam. Günümüz Macar Turancılığı ve yayılmacı politikaları konuştum. Macar Turancılığına kısa bir tarihi bakış açısına değineceğiz. Ama ben Macar Turancılığını 3 aşamada değerlendirmeye uygun gördüm. Birinci olarak politik sonuçları. İkincisi Birinci Dünya Savaşı Vakfı, Sovyet sonrası kimlik bunalımı ve çözüm olarak Turancılık olarak 3 başlık altında ayırdım günümüze kadar geleceği süreci. İlk olarak Macar Turancılığı 19. yüzyılın ikinci yarısında başlayan ve 20. yüzyılın ilk yarısında altın çağını yaşamıştır. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Macarların Habsburg Hanedanlığı döneminde asimilasyonlara ve baskıya maruz kalmaları. Macarların da bu baskı sonucunda kendi kimliklerini, eski tarihlerini arama, doğudaki akrabalarını bulma düşüncesiyle bir fikir üretme düşüncesi doğmuştur. Bunun en büyük nedenleri de doğal olarak Panslavcılık, Pan-Cermencilik gibi akımların bölgede aktif olarak hareket alanı bulmaları. Tabii bunun en büyük kazancı da yani Macarları Turan akımına yönlendirmelerini ile doğmuştur. Macarların köklerini arama duygusu hem duygusal hem de bilimsel bir tabana yayılmıştır. Tabii Armin Vambery gibi Macar Turancılığının hareketinin başlama noktası Vambery'den başlamıştır. Vambery, ben Özbekistan'a 2018 yılında gittiğimde Buhara'da Vambery'nin resmi vardı duvarda. Dedim yani bu nasıl oluyor falan düşüncesiyle. Bölgeyi adım adım Macar bilim adamları gezmeye başladı. Yani biz neyiz düşüncesiyle ilk başta. Biz kimiz? Çünkü ne Avrupalı ne Balkanlı, farklı bir dile sahip ve bu tez de kendilerini arama, yani kimliklerini arama düşüncesiyle doğmuştur. Armin Vambery gibi bilim insanları bölgeye gittiğinde ilk düşünce şuydu. Yani biz Tibetlilerle, Çinlilerle bir akrabayız. Yani düşüncesi vardı. Çünkü Doğu'yu tanımıyorlardı. Yıl 1800'ün ikinci yarıları. Yani düşünce o kadar gelişti ki Çinlileri, Tibetlileri bile buna dahil etmişlerdi. Japonları dahil etmişlerdi. Fakat bölgeye gittiklerinde Türklerle akraba olduğu tezi ortaya çıktı. Yani hem kültürel hem fiziksel hem de diğer alanlarda birçok akrabalık tezi ortaya çıktı. Tabii bu tez Macaristan'da da büyük etki uyandırdı ve Macaristan'da altın çağı olarak Turancılığın alınmaya başladı. Fakat Habsburg Hanedanlığı yönetimde güçlü olduğu için yeni bir akım ortaya attı. Dedi ki bunda Macar Bilimler Akademisi'nin kütüphanesi önünü çekti. Macar devleti de o dönemdeki Macar yöneticileri diyelim, yöneticileri ve Habsburg Hanedanlığı'nın etkisiyle yeni bir akım ortaya atıldı. Finigor teorisi ortaya atıldı. Yani bu Finigor teorisi, siz Altaylı bir kavim değilsiniz. Siz tamamen Finigorsunuz. Sizin en doğu şekliniz Karpatlar, Karpat'tan önceniz yok gibi bir algı yaratılmaya çalışıldı. Tabii bu döneme Macaristan'da da Türk-Ugor Savaşları adı veriliyor. Tabii süreç bu şekilde devam ederken Birinci Dünya Savaşı kapıyı çalıyor. Tabii yenik düştüğü için Trianon Antlaşması imzalanıyor. Tabii Trianon Antlaşması'nda Büyük Macaristan parçalara ayrılıyor. Romanya'ya, Sırbistan'a, Slovakya'ya, Slovenya'ya bir kısmı bölündüğü için bu akım milli değerleri koruma açısından daha da güçleniyor. Bu süreçte tabii ki Macar Turan Vakfı, daha sonra Macar Japon Turan Vakfı olarak birçok kurum ve kuruluşlar kurulmaya çalışıyor. Macarların Turani yönünü bilimsel olarak destekleme açısından. Tabii bu süreç devam ederken dergileri var, Turan dergileri var 1944 yılına kadar çıkan, yani yayılmacı politikaları sürekli devam ediyor. Bölgeye bilim insanları gidip geliyor. Daha sonra Habsburg Hanedanlığı'ndan kaçan devlet veliahtları Osmanlı'ya sığınıyor. Süreç yakınlaşmayla birlikte daha da artıyor. Tabii İkinci Dünya Savaşı sırasında da çok büyük sorunlar ortaya çıkıyor. Çünkü Kızıl Ordu bilindiği üzere Macaristan'ı işgal ediyor. İşgal sürecinde de tabii Turancılık fikri faşizm olduğu için yasaklanıyor. Önceki baskılar yakılıyor, kitaplar yakılıyor, propaganda yapılıyor. Bu süreç o kadar yani durumu kötüleştiriyor ki Turancılık artık yasak hale getiriliyor bölgede. Tabii bu süreç ne zamana kadar sürdü? 1989 yılına kadar, sosyalist rejimin çöküşüne kadar Turancılık yasak hale geldi. Peki dönemin Turancılığı nasıldı? Macarlarda böyle bir argı vardı. Daha doğrusu Macar Turancılığı tamamen Türk dünyasının liderliği üzerine şekillenmişti geçmişte. Yani 1944 yılına kadar tamamen Macarların ön planda olduğu bir Türk dünyası şekillenmişti. Peki günümüzde Macar Turancılığı nasıl dersek, günümüzde Macar Turancılığı aslında çok da fazla değişmiş değil. Yani açık açık söylemek gerekirse bu sadece bilim biçimsel olarak değişmelere uğramış. Nasıl biçimsel olarak değişmelere uğramış? Doğa bilimleri girmiş için içine, arkeoloji girmiş, antropoloji girmiş ve tamamen değişmelere, yani biçimsel olarak bir değişime yol açmış. Tabii bu eksende de Macaristan Devleti'nin yeniden doğu açımı politikaları da süreci etkilemiştir. Yani bu tamamen doğuya yönelme düşüncesi doğmuştur. Şimdi ise yani günümüz Macar Turancı'nın iki etkin gücü var bölgede. Bir tanesi gücü vardı daha doğrusu. Bir tanesi hala gücünü devam ettiren Macar Turan Vakfı. İkincisi ise Jobbik Parti, ama Jobbik Partisi'dir. Şimdi Macar Turan Vakfı'nın kuruluşuna gelirsek, tabii bilindiği üzere Macar Turan Vakfı Başkanı András Zsolt Biro kendisi uzun süre araştırmaları ve çalışmaları sonucunda Kazakistan'a bir ekiple, bilim ekibiyle araştırmaya gidiyor. Kazakistan'da Madyar adlı bir boyla Macar adlı bir boyun genetik kromozomlarının Y kromozomunda ortaklığı ve soy birliğine ulaşıyor. Bunun üzerine bu araştırma Amerika'nın en büyük antropoloji dergilerinden bir tanesinde yayımlandıktan sonra büyük ses getiriyor. Tabii bu Macaristan bilim camiasında da şöyle bir algı uyanıyor. Diyor ki tabii her zaman olduğu gibi Macar ve Madyar isimleri sadece benzerlikten ibaret. Ama bilimsel olarak da kanıtlandığı için tabii bu üstü kapatılmaya çalışıyor. Sonraki süreçte 2008 yılında tabii böyle bir yayımdan sonra Macar András Zsolt Biro Macaristan'dan bir heyetle Kazakistan'a gidiyor. Kazakistan'da gittiğinde ise Kazakistan devletinden devlet nişanıyla ödüllendiriyor. Yani kardeşlikler, ortak değerler üzerine. Tabii bir de kutlama, küçük bir Macar ve Madyar kutlaması yapılıyor. Orada kurultayın aslında bir temeli atılıyor. Tabii oradan toplanan bağışlarla Madyar Baba adlı bir mescidin de açılışı gerçekleşiyor. Çünkü ortak değerler, ortak kültürler üzerine çalışmalar yürüttüğü için bu konuyu çok önemsediklerinden dolayı öyle bir de Madyar Baba camisinin açılışı gerçekleştiriyor. Tabii 2010 yılında heyet Macaristan jeopolitiğinde böyle bir eksikliğin olduğunu görünce eski ismi olan Macar Turan Vakfı'nı tekrar hayata geçirmeye çalışıyor. Tabii bu eksen dururken, yani burada bir nokta koyalım. Çünkü Jobbik Partisi'ne de burada değinmemiz gerekiyor. Jobbik Partisi bilindiği üzerine aynı kıstaslarda, yani 2006 yılında kuruluyor. Süreçte Vana Gabor bunun liderliğini yürütüyor. 2010 yılında da bu her geçen gün güçlenerek meclise giriyor. Tabii tabanlar aynı. Çünkü Turancı bir kadro var. Birbirine yakınlar ve ikisi de birbirinden besleniyor aslında süreçte. Tabii bu Jobbik Partisi her geçen gün güçlenerek devam ediyor. Ama şöyle bir sıkıntı da doğuyor bu süreçte. İlk başlarda güçlenerek devam ederken bir taraftan da karşı mübadil, yani ne Macar destek bulabiliyor, ne Avrupa Birliği'nden, ne de ne diyelim Türkiye'den diyelim, yani açık açık söylemek gerekirse Türkiye'den bir destek buluyor. Tabii Macaristan'da Jobbik Partisi'nin yükselmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bölgede Suriyeli mültecilere yönelik işte milliyetçi sağ bir görüş tavrı sergilemesinden dolayı bölgede daha da etkin bir güce sahip oluyor. Yani bu da daha da popülerleşmesini sağlıyor. Tabii sonraki süreçte tabanının daha da zayıflaması ve Macaristan gibi bir jeopolitikte destek bulamaması her geçen gün zayıflamasına neden oluyor. Ve 2008 yılında da bilindiği üzere seçimleri kaybettiği için, yani kazanamadığı için, tabii ondan önceki seçimlerde %20 gibi ikinciliğe kadar yükselmesine rağmen 2018 yılında yani kötüleşerek şey yapıyor. Yani orada Vana Gabor Vana için bu Gabor için süreç devam ediyor mu? Tabii ki de devam ediyor. Yani sonraki sürecinde farklı atılımları da var. Tabii buradan tekrar Macar Turan Vakfı'na dönmek istiyoruz. Macar Turan Vakfı ilk olarak farklılıkları ortadan kaldırma açısından Macar Turancılığına katkı sunacak değerler üzerinde yürümeye başlıyor. Yani bunun içinden din farklılığı gibi birçok etmenleri bir kenara bırakarak kültürel ve bilimsel çalışmalara daha çok ağırlık veriyor. Tabii bunun iki kolu var. Tabii bunlardan bir tanesi Türk'ün Kurultayı, diğeri ise Atalar Anma Günü. Tabii Türk'ün Kurultayı bütün şeylerden Türk boylarının katıldığı büyük bir festival ve bilimsel araştırmaların ve bilimsel bir toplantının da olduğu bir etkinlik. İşte ikili yıllarda yani yapılıyor. Atalar Anma Günü ise tamamen Macarların, yani Macaristan dışında yaşayan Macarların bir araya geldiği bir toplantı. Hem de Atalar Anma Günü olarak isimlendiriliyor. Tabii süreç bu şekilde devam ediyor. Macar Turan Vakfı güçlenerek, bölgede hakimleri devam ederek güçleniyor. Tabii Vana Gabor'un da şöyle bir durumu söz konusu. Bir yakın bir zamanda tekrar vakıflaşma, yani kendi de artık bir bilimsel olarak, çünkü tarihçi olduğu için bilimsel yöne ağırlık verilmesinden dolayı bir vakıflaşma sürecine giriyor. Akabinde tabii devlet olarak nasıl doğa açılımı sürecinden bahsettik. Devlet olarak Macar devleti de bu süreci destekliyor her türlü. Yani maddi olarak da destekliyor süreci, manevi olarak da destekliyor. Tabii ki Türk Güneşi'nin gözlem 2018 yılında gözlemci olarak başladı. Şimdi de tam kadro ofisleriyle birlikte Türk Güneşi'ne yer veriyor. Daimi üye olarak yakın zamanda katılacağına eminim. Sonuç olarak aslında Macar Turan Vakfı da yani her türlü kutuplaşma yaratacak her türlü şeylerden kaçınarak kültürel ve bilimsel yöne ağırlık vererek hareket ediyor. Peki süreç nasıl diye düşünürsek Macar Turancılığı bu özlemle, yani bu çalışmalarla geriye dönük yakınlaşma özlemiyle Turancılık fikrinin ilk öne sürenler olmanın güvenine, neredeyse 250 yıllık araştırmalarına ve Türk'ün Kurultayı gibi etkinliklerde günümüzde de ulaştığı popülerliğiyle dayanarak Avrupalılaşmış olmanın kazandırdığı disiplin, metotlar ve sayesinde en iyi olmaya çalışmak için Türk dünyasının en değerli olma arzusuyla yoluna devam ediyor. Avrupa'nın ortasında <clears throat> yalnız kalan ve yönünü doğuya çevirmeye çalışan bu akraba topluluğun çabaları doğusundaki kardeşleri tarafından çok beğenilerek destekleniyor. Yani bunu Türk iş adamları, yani TİKA gibi, Türk Güneşi gibi, Türksoy gibi kurumları da bunu eklersek çok büyük destekçisi olarak yola devam ediyor. Kültürel ve bilimsel çalışmalar siyasi alanda hareketlendirme kolaylaştırması, devletleri birbirine yakınlaştırmasında çok büyük roller oynuyor. Tabii bu <clears throat> Macar Turan Vakfı'nın yaptığı Atalar Günü ve Türk'ün Kurultayı Türkleri daha da birbirine yakındırıyor. Tabii bu Kırgızistan'da yapılan göçebe oyunları ve diğer faaliyetler devletler arası yakınlaşmayı da çok büyük yönde etkiledi. Yani bir kurultay veya bir küçük bir atalama gibi düşüncesi değil, tamamen farklı bir boyut kazanmıştır. Macar hükümeti milliyetçi yapıya sahip olmakla birlikte tabii Jobbik Partisi'nin rolünü bu sefer Macar hükümeti, yani şu anda devleti Viktor Orban üstlendi ve bu yönde de ilerlemeler kaydediyor. Avrupa'nın kaynaklarının bittiğinin farkında olarak, yani Macar hükümeti jeopolitik avantajını masaya koyarak güçlenen Türk devletlerinin yanında yer almayı tercih etmekte ve her geçen günde güçlenerek Turancılık fikri bölgede hakim bir unsur olarak devam etmekte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii soru cevap kısmına geçmeden önce bir konuya daha da değinmek istiyorum. Aslında başta değinmek istiyordum ama fırsat olmadı. Şimdi Türkçülük ve Turancılık fikri. Daha doğrusu bizim çalıştayımızın ismi Türkçülük ama Turancılık fikrinin ayrıştığı birçok nokta var. Yani Beytullah arkadaşımız biraz önce farklı bir parti üzerinden şekillendirmeye çalıştı ama yani Türk dünyasının hamisi veya bir lideri veya bir tek bir ocağı yoktur. Yani biz ne kadar çoksak, yani Ülkü Ocakları, Türkçü yapılar veya başka kurumlar, yani Türk Güneşi, Türksoy gibi yapılar ne kadar çok olursa, yani ne kadar güçlü olursa çalışmaların daha iyi ortaya çıkacağına eminim. Yani bir kişi diyebilir ki biz düşünceyi oluşturduk veya biz devam ettiriyoruz. Hayır. Yani burada hak iddia edebilecek biri varsa eğer Turancılık veya Türklük fikrinin doğuşunda bu Macarlardır. Yani Beytullah kardeşime de böyle bir farklı bir bakış açısı sunuyorum. Beni tekrar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.